İşler zor tabii. Herkes şu ya da bu biçimde sahipsiz hissediyor kendini. Vatandaş öyle zaten, herkes, hepimiz. Öğretmenler de öyle hissediyor. Şimdi bakın öğretmenler nasıl arada kalıyor.
Eşit işe eşit kadro.
Öğretmenlerin yüzde doksan dördü uzman öğretmenlik ve baş öğretmenliğe başvurmuşlar. Bu ne demektir? Öğretmenlerimiz müthiş bir teveccüh göstermişler.
altı yüz elli bin öğretmen eğer buna müracaat ettiyse inanın geçim sıkıntısı yüzündendir. Ben de onun için müracaat ettim.
Siz sınava girecek misiniz efendim?
Şimdi ben on beş yıl, on altı yıl önce bu sınava protesto ettim ve girmedim. Ama o zamandan bu zamana o kadar büyük kayıplarımız oldu ki bu sefer öğretmeni ne yapıyorlar? E, maaş arttırmasını istiyorsan sınava girmelisin diyorlar. Girmek e, taraftarı da değilim. İki arada bir derede kalıyor. Bu bizi çok rencide ediyor.
İki çocuğunun geçimini sağlamak bir yana, öğrencileri için kendini geliştirmek adına da maaşında artışa ihtiyacı var. yirmi sekiz yıllık edebiyat öğretmeni Nihat Örsün. O yüzden Milli Eğitim Bakanı'nın aksine rencide edildiğini düşünse de kariyer sınavına başvurdu.
Kendimizi de geliştirmek istiyoruz ama bu ücret artımıyla, bu maaşlarla bunu öğretmenin yapması mümkün değil. Ben edebiyat öğretmeniyim. Benim bir kütüphanem var. Kütüphanemi zenginleştirmek istiyorum. Bir kitap en az otuz kırk lira. Öğretmen bunu düşünmemeli. Öğretmen rahatlıkla sinemasına gitmeli, kitabını almalı, tiyatrosuna gitmeli.
Artık yol parasını dert eder hale geldik.
Ankara'nın ilçesinde çalışıyorum, Çubuk'ta. Evim Çay yolunda. Günde üç vesait yüz elli kilometre gidiş geliş yol yaparak aldığım maaşın neredeyse yüzde yirmisini, yüzde otuzunu yola harcıyorum. Parayı düşünmek istemiyoruz. Nasıl geçineceğimizi düşünmek istemiyoruz. Tek derdimiz eğitim.
Öğretmen hak istiyor. Ya öğretmen hak istemeyip de kim isteyecek Allah aşkına ya? Asgari ücretin altında ücretli öğretmene para veriyorsunuz. Ya siz öğretmeni nasıl yerde sürüklersiniz? Öğretmene nasıl el kaldırırsınız?
Eğitim öğretim yılının ilk gününde C H P lideri Kılıçdaroğlu İlker Karagöz'le Çalar Saat'te, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de T R T Haber'de konuktu. Maaşlarında ünvanlarına göre üç bin liraya kadar artış olacak öğretmenlerse kariyer sınavına karşı Ankara'da sokakta eylemdeydi. Anadolu Eğitim Sendikası bir günlük iş bıraktı.
Şimdiden kayıt esnasında bile idarecilerimizi, hatta veli gruplarından öğretmenlerimize sorulup öğretmenim siz uzman olacak mısınız? Ona göre öğrencimi siz sizde devam ettirmek istiyorum. Yoksa farklı bir uzman öğretmene, baş öğretmene vermek istiyorum gibi talepler şu an Türkiye'nin dört bir tarafında var.
Öğretmenler kırgın, üzgün ve kendini değersiz hissediyor. Maaş artışı bir şarta bağlanmış, bir bursluluk sınavı gibi sanki.
Bu kariyer sistemi ve isteğe bağlı.
Benim mesleki deneyimimden daha büyük bir uzmanlık olamaz.
yetmiş puan ve üzeri puan alan tüm öğretmenler uzman öğretmen veya baş öğretmen olabilecekler.
Değersizlik hissi en çok. Toplumda neyi değersiz gösterirseniz karşıdaki veliniz de öğrencinizin de size gösterdiği değer de ona göre değişiyor. Tıpta da artık kalmadı ama neden doktorlar daha değerliydi? Maaşları da yüksek olduğu için de.
Bizim maaşlarımız iyileştirildiği takdirde daha değerli hale gelecektir. Maalesef ki maddiyatla doğru orantılı.
Öğretmen eli öpülmesi gereken kişidir.
Öğretmenler geçim derdi ve maaşlarını biraz olsun arttıracak olmasına rağmen öğretmenler odasını böler dedikleri kariyer sınavları için ses yükseltirken Milli Eğitim Bakanı bir kez daha eleştirilere kulaklarını tıkadı. Kılıçdaroğlu ise öğretmenlere vaatlerini sıraladı.
Sözleşmeli öğretmen var, ücretli öğretmen var, kadrolu öğretmen var. Niçin? Neden bu standart farklı? Tamamını kadrolu öğretmen olacak.
Şimdi bu uygulamalar kabul görürse büyük sorun var. Yol olur. Sonra ne olur biliyor musunuz? Bakın nereye kadar gider. Yanlış politikalar, her tarafta üniversite var. Bir yığın okul açtık filan da diyorlar. Şimdi birazdan da göreceğiz zaten. Açılan okullar işe yarıyor mu, yaramıyor mu, ne kadar yarıyor filan ama. Laf da böyle. Ama her taraf sınav dolu. Öğrenciler sürekli sınavlarla uğraşıyor. Oysa her taraf, bütün her yere üniversite açtık diyorlar. Niye sınav var? Öğrencilerinki bile kaldırılmalıyken başka başka sınavlar getiriyorlar. Şimdi bu yol olursa <laughs> emekli olmaya kalkacağız, bizim karşımıza bir sınav çıkaracaklar. Asgari ücret belirlenecek. Ben size söyleyeyim yani öyle zihni sinir projeler var ki bu gözlerdeki ışıltıda ve diğer bakanlarda, ileri görüşlü bakanlarımızda. Emekli olacaksın, sınav. Efendim zam ol, ne, asgari ücret zam alacağız, hadi bakalım bir sınava gir. Sınavdan şunu alırsan böyle, bunu almazsan böyle. Sınavlar adil yapılıyor mu? Siz bilirsiniz, patron sizsiniz. Burada öğretmenler dertlerini zaten anlatmışlar pankartlarda, dikkat ediyor musunuz? Bizim tek baş öğretmenimiz var diyor. Sonra öğretmenlik zaten kariyer mesleğidir diyor öğretmenler.